Bugün İstanbul Çekmeköy'de düzenlenen narkotik operasyonunda bir özel harekat polisi şehit oldu. Biz aylardır yeraltı dünyasına yönelik hazırladığımız haber dosyalarında bunlar daha iyi günlerimiz demiştik. Bugün özel harekat polisinin şehit olmasına neden olan çete üyelerinin 20'ye yakın suç kaydı var. İstanbul'un göbeğinde örgütlü ve silahlı vaziyette yasaklı madde satıp özel harekat timleriyle çatışmaya girecek kadar gözü dönmüş varlıkların 20 suç kaydı ile neden ve nasıl dışarıda olduğu sorusu günümüz Türkiye'sinin en büyük sorunlarından biri. Türkiye, İran ile birlikte en çok yasaklı madde yakalanan ülkelerden biri. Orta Doğu'dan Avrupa'ya ve Kıbrıs'tan çıkan yasaklı maddenin ana güzergahlarından biriyiz. Özellikle sınır kapıları ve liman bölgeleri çıkış noktaları. Bazı bölgelerde tarlalara gizlenmiş vaziyette yasaklı madde üretimi yapılıyor. Kısaca bugün Türkiye'de yasaklı maddenin hem üretimi hem ithalatı hem de ihracatı var. Yasaklı maddenin hemen hemen tüm türleri Türkiye'de mevcut. Hatta buraya özel türler bile var. Bu kısmı anne babalar çok dikkatli dinlesin. Çeteler yasaklı maddeyi öğrencileri bile satabilmek için içine bin türlü pislik katarak maddeyi çoğaltıyor. Bu sayede yasaklı madde okul önlerine ve yoksul mahallelerine kadar iniyor. Tost veya sandviç alsın diye harçlık verdiğiniz çocuğunuz o parayla bu maddeleri alabilir. Benim çocuğum kullanmaz demek düşebileceğiniz en büyük yanılgılardan biri. Çocuğunuzun bu bataklığa düşmesi bir anlık bir hataya bakar. Özellikle 12 ve 17 yaş aralığı büyük risk altındadır. Kısaca kullanım yaşı düştü ve oldukça yaygınlaştı. Türkiye'de korkunç bir mafyalaşma süreci var. Türkiye şu anda uluslararası mafya kartellerinin merkez üslerinden biri. Özellikle Sırp, Bulgar ve Gürcü mafyalarının Türkiye'deki birçok grupla bağlantısı var. Türkiye'de şu anda çeşitli büyüklüklerde onlarca mafya grubu var. En büyük artış çocuk tetikçi kullanımının yaygınlaşmasından sonra son yıllarda yaşandı. Türkiye'deki mafya grupları genel olarak 3 kategoriye ayrılır. Kürt mafyaları, ülkücü mafyaları ve özellikle son yıllarda yaygınlaşan yeni jenerasyon mafyalar. Özellikle İstanbul'u hakimiyetleri altına alan bu yeni jenerasyon çetelerin bu kadar hızlı yayılmasının ana nedeni şu. Kullandıkları çocuklar yasalar karşısında herhangi bir caydırıcı ceza almadığı için her türlü işi yaptırabilecek insanı bulabiliyorlar. Diğer mafya grupları tarafından da taşeron olarak kullanıldıkları için bir anda çok hızlı yayıldılar. Bahsettiğim bu mafya gruplarının silah envanterleri çok geniş. Her türlü tabanca, makineli tüfek, el bombaları ve çeşitli tiplerde patlayıcıları var. İş öyle bir raddeye geldi ki 16 yaşındaki çete mensuplarının ceplerinde el bombaları var. Şu anda İstanbul büyük oranda bu yeni jenerasyon çetelerin kontrolünde. Kiralık katil, çek senet tahsilatı, haraç, tehdit ve madde ticareti büyük oranda onların tekelinde. Yakın tarihte pek çok suikaste imza attılar. Haraç kesip mekanları tarattıkları için pek çok esnaf ve iş yeri dükkan kapattı. Esnaf sağına baksa devlet vergi istiyor. Soluna baksa çeteler haraç istiyor. Arkaya baksa bankalar borçlarını istiyor. Bu koşullar altında dükkanı taratılan esnaf polise şikayetçi olduğu zaman çoğu zaman neticesiz kalıyor. Kısa bir örnekle durumun ne kadar kritik boyutta olduğunu şöyle anlayın. Silahla tehdit edilen bir iş insanı bizzat Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne giderek suç duyurusunda bulunuyor. Daha şikayeti işleme bile konulmadan şikayet ettiği çeteye haber uçuruluyor. Adam daha emniyetten ayrılmadan emniyetin otoparkından şikayet ettiği çetenin mensupları tarafından kaçırılıyor. Bu Çok basit ve taze bir örnek. Asıl milli güvenlik sorunu budur. İşsiz, cahil, eğitim almamış, karşılarında herhangi bir caydırıcı ceza bulamayan gençler kolay yoldan para kazanmak için süratle bu çetelerin kontrolüne giriyor. Çünkü sadece yasa dışı bahisten kazandıkları para korkunç boyutta. Kısaca insan kaynakları sınırsız, para kaynakları sınırsız. Artık sokaklarda 15-20 bin TL'ye silah satılıyor. Piyasaya öğrencilerin bile alabileceği çok ucuz ölümcül zehirler sürüldü. Çocuklar 50 bin liraya mekan tarayıp 200-300 bin liraya adam vurmaya başladı. İstanbul yeni nesil mafya gruplarının başkenti. Artık tehlike öyle bir boyutta ki çocuklarınızı çetelerden ve madde bağımlılığından uzak tutmak için çaba göstermek zorundasınız. İstanbul'da artık her sokakta torbacı, her sokakta silah satıcısı var. Bazı mahallelerde küçük kumarhaneler ve tefeciler var. Yeni nesil mafya gruplarında tetikçilerin çoğu zaman liderlerini hiç görmediği adeta merkeziyetsiz bir sistem var. Çete mensupları Telegram ve benzeri uygulamalar üzerinden haberleşiyor. Çetelerin silahlı gücü 14 ve 25 yaş aralığında gençlerden oluşuyor. Tehdit, haraç, tahsilat ve benzeri suçlarda çoğu zaman 18 yaş altı çocuklar kullanılıyor. Çünkü bu çocuklar yasalar karşısında caydırıcı bir ceza almıyor. İki kolunda polisle adliyeye giren çete mensupları en geç 2 gün sonra adli kontrol şartı ile elini kolunu sallayarak adliyeden çıkıyor. Bahis, silah ve madde sevkiyatı gibi geliri büyük olan suçlarda genellikle yaşı büyük olan çete mensupları kullanılıyor. Buralardan gelen paralarsa kripto para sistemleriyle anında yurt dışına aktarılıyor. Çetelerin Türkiye'deki varlıkları ise çok sayıda adrese bölüştürülüp saklanıyor. Polis bir adrese operasyon yaptığı zaman maddi olarak çetenin kaybettiği çok fazla bir şey yok. Çünkü yurt dışındaki varlıkları koruma altında, Türkiye'de farklı adreslere bölüştürülen varlıklar koruma altında. Çetelerle mücadele edilemiyor olmasının sebebi bu. Piyasaya çok ucuz yasaklı maddeler sürüldü. Yasaklı maddenin zaten kendisi başlı başına ölümcül bir zehirken çeteler şimdi de sokaklarda yoksullara da satabilmek için maddelerin içine bin türlü pislik katarak çoğaltıyor. 1 kilo olan madde 10 kiloya çıkıyor. Fiyatı 10 kat düşüyor. Anneler babalar sakın benim çocuğumun parası yok, madde alamaz, silah alamaz, bahis oynayamaz diye düşünmesin. Esas tehlikede olanlar yoksul çocukları. Bir yerden haraç kesileceği zaman, tahsilat yapılacağı zaman görevlendirmeler çoğu zaman Telegram ve benzeri uygulamalar üzerinden yapılır. Örneğin mekan taratma 50.000 TL'den başlıyor. Saldırı, adam yaralama, silahlı ise 200.000, silahsızsa 100.000 TL'den başlıyor. İnfaz gibi suçlarda ise fiyat hedef alınacak kişiye göre değişiyor. Bunlar sadece tetikçilere ödenen paralar. Azmettiricilerin kazancı çok daha yüksek. Ayrıca bunlar son derece küçük işler. Çetelerin esas kazançları madde silah ticareti ve yasa dışı bahis. Yeni nesil çetelerin henüz yapısı tam olarak anlaşılabilmiş değil. Önce 15-20 kişiyle mahalle çetesi olarak başlarlar. Zamanla o bölgede esnaf ve halk üzerinde büyük korku yayılır. Daha sonra taşeronluğa yükselirler. Çete bünyesinde cinayet ve tahsilat gibi önemli suçları çok olan kişiler çete içerisinde abi statüsüne yükselir. Yanına 4-5 kişiyi çekerek kendi çetesini kurar. O çeteyi meydana getiren birinci çete ise artık büyük ihaleler alan, küçük işleri küçük çetelere bırakan bir yapıya dönüşür. Bu çetelerin kendi içinde seviye atlaması, çoğalması, güçlenmesi bu şekilde gerçekleşir. Çoğu bölgede esnafın verdiği vergi, yaptığı satış bile takip edilir. Bu kulağa saçma gelebilir ama değil.
Eğer bir esnaf ya da küçük bir şirket yüksek kazanç elde ettiyse ertesi gün çete üyeleri kapısında. Bu aralar basında sık sık haraç haberleri görürsünüz. Gördükleriniz hiçbir şey. Basında duyduklarınız direnip haraç vermeyenler. Bazı bölgelerde haraç vermeyen esnaf kalmadı. Çünkü esnaflar ve küçük şirketler bu konuda son derece çaresiz. Polise şikayet etseler bile ertesi gün başka çete mensupları ellerinde silahlarla, el bombalarıyla kapısında. Sayısız esnafın iş yeri bombalandı. Sayısız esnafın iş yeri tarandı. Bu düzenin bozulamıyor olmasının iki nedeni var. Birincisi, polisin operasyon yapıp yakaladığı adamlar 2 gün sonra adli kontrol şartıyla adliyeden çıkıyor. Güvenlik birimlerinin yaptığı operasyonlar çoğu zaman etkisiz kalabiliyor. Örneğin büyük bir mafya grubuna operasyon yaptığınızda kasa kasa silah, mühimmat, para ve madde ele geçirmeniz gerek. Eğer bunlar yoksa operasyon başarılı değildir. Basit bir örnek verelim. Yaklaşık bir ay önce 5 şehirde 2 mafya grubuna eş zamanlı operasyon düzenlendi. Ele geçirilen silah sayısı 10 tabanca, 2 tüfek. Eğer bu operasyon başarılı olsaydı bir kamyonete yakın silah mühimmat yakalanması gerekirdi. Ortada yakalanan kayda değer silah da yok, madde de yok, para da yok. 3-5 tetikçinin de bu çeteler için hiçbir önemi yok. Sokaklar 50 bin liraya kurşun sıkmak için bekleyen hazır kıtalarla dolu. Bugün Türkiye'de sokaklarda 32 milyonun üzerinde kayıt dışı silah var. Bazı bölgelerde mahalle kıraathanelerinde 15-20 bin TL'ye silah satılır. Eğitim hayatından kopmuş, izlediği dizilere özenen, kolay yoldan zenginleşmek isteyen gençler büyük bir hızla bu çetelerin sistemine katılıyor. Çünkü bu konuda suç ve ceza sistemimiz oldukça başarısız. 18 yaş altındaki çocukların 30-35 tane suç dosyası var ve ellerini kollarını sallayarak dışarıda halkın arasında geziyorlar. Yasaklı maddeyle mücadelede erken teşhis oldukça önemli. Çocuğunuz bir hataya düşebilir. Erken tespit ederseniz onu kurtarırsınız. Özellikle sinir, saldırganlık, göz bebeklerinde büyüme, kızarıklık, donuk bakışlar, aşırı kilo kaybı, yüz renginin solması, sebepsiz gülme ve ağlama, uzun süre uyumama, sık lavabo ihtiyacı, ağrı ve kramp gibi etkenler yasaklı madde kullanımının belirtisi olabilir. Bunun dışında aşırı para harcama, para ihtiyacı, çevresindeki değerli eşyaların belirsiz nedenlerle kaybolmaya başlaması, suça eğilim, saldırganlık, arkadaş çevresinin değişmesi, özellikle aile içi ilişkilerin zayıflaması, yalnız kalmayı tercih etmesi ve bir anda derslere olan ilgisinin azalması yasaklı madde kullanımının belirtisi olabilir. Bunlar tekrar eden vakalar sayesinde emniyetin yaşanmış tecrübelerden elde ettiği bulgular. Yapmamanız gereken en büyük hata. Asla benim çocuğum kullanmaz demeyin. Sadece aile içi kriz yaşayan çocuklar kullanmaz. Çocuklar bazen merak, bazen de yanlış arkadaş çevresiyle başlar. Bu bataklığa düşmek bir anlık bir hataya bakar. Kız ya da erkek hiç fark etmez. Çocuğunuzu ilkokul yıllarından itibaren spor branşlarına yönlendirmeniz çok faydalı olacaktır. Spor birçok kötülükten uzak tutar. Türkiye Cumhuriyeti'nde geçtiğimiz yıl 90 tonun üzerinde yasaklı madde, 100 milyonun üzerinde hap yakalandı. Türkiye dünyada en çok yasaklı madde yakalanan ülkelerden biri. Öte yandan bunları satan çetelerin çok fazla silahı var. Türkiye'de bugün sokaklarda 32 milyonun üzerinde kayıt dışı silah var.
Tüm çetelerin silah depoları var. 86 milyonluk ülkede sadece bir senede 86 ton yasaklı madde yakalanması çok büyük bir tehlike. Kara paranın merkezi haline gelen ülkeler çok büyük bir yıkıma girer. National Geography ve Discovery belgesellerinde izlediğiniz bitik haldeki ülkelerin tümü bu yüzden battı. Çünkü suç dünyası zamanla devlet otoritesini tehdit etmeye başlar. Bu sürecin sonucunda suç dünyası devlet otoritesini yok eder. Yapılan operasyonlar neticesiz kalır. Kara para devlet katili diye nitelendirilebilecek bir olgudur. Üç önemli can damarı vardır. Silah ve yasaklı madde kaçakçılığı ve yasa dışı bahis. Türkiye'de bunların üçü de oldukça yüksek. Ne yazık ki ülkemiz adım adım kara paranın merkezi olmaya yaklaşıyor. Biz bunun haberini daha önce yayınladık. Sokaklarda hem silah hem de yasaklı maddeye ulaşmak çok kolay. 15-20 bin TL'ye birçok yerde silah bulabilirsiniz. Bazı bölgelerde her sokakta yasaklı madde satıcısı var. Hatta yanlarında korumaları bile var. Özellikle şu asla unutulmasın. Zula her zaman yakalanandan daha yüksektir. Bir sene içinde 86 tona yakın yasaklı madde yakalandıysa bilin ki 450-500 tona yakın zula vardır. Bu ülkemiz için çok büyük bir tehdit. Bu konuda çok büyük bir mücadele başlatılmalı. Seferberlik ilan edilmeli derken kastettiğim tam olarak buydu.